O. Peki onun olmadığını hiç düşündünüz mü? Daha aydınlık yarınlar için elektrik enerjisinin öneminin farkındayız. İstikrarlı yatırımlarımızla daha daha güçlü bir Türkiye için çalışıyoruz. Yarım asırdır bu topraklardan aldığımız güçle ülkemiz için yerli kaynaklar üretiyoruz. Enerji üretiminde hep daha iyisini hedefledik. Enerji dağıtımında da aynı kararlılıkla çalışıyoruz. Halka güven veren, daha iyisini elde etmek için çalışan saygın firmamız, yerli enerji kaynaklarını kullanmaya sizi davet ediyor. Yerli sermayenin güven veren enerjisi.